Nasıl tanıştınız? Kayınvalidenden istek soru geldi.
Ya ben züccaciye dükkanında çalışıyordum. Sokağın başında, evet.
Züccaciye.
E, eşim de sokak arasında sucuda çalışıyordu.
Evet. Aa bak dükkandan dükkana bunlar kesişmişler.
Hı hı. Arkadaş, ortak arkadaşlarımız zaten vardı.
Sizin dükkana su getiriyor muydu? Damacana getiriyor muydu?
Yok, su getirmiyordu. Devamlı oradan geçip gidiyordu. Görüyordum kendisini.
Hmm.
Ondan sonracığıma bir gün geldi, numaramı istedi. Ben de tipine baktım, tipi hoşuma gitmedi. Vermedim numaramı. <laughs> Yanlış
Aa!
Keşke bir oğlumu görseniz.
numara verdim. Gönderdim.
Aa nesini beğenmedi? Yakışıklı mı oğlun?
Ya böyle dövmeleri falan vardı, ne bileyim dedim. Yok.
Dövmeleri mi var?
Evet.
Ana! Eyvah! Ee?
O yüzden hoşuma gitmedi. Gönderdim ben de. Yanlış numara verdim. O da tekrar geldi yanlış numara diye.
O da bak çok beğenmiş ama.
Çok fena.
Çok beğenmiş ki.
Benim oğlum çok.
Ne?
Çok seviyor. Halen de öyle.
Ama Allah ayırmasın hepsini zaten.
Amin inşallah.
Ee?
Ondan sonra yanlış numara verdim. Tekrar geldi bu sefer. Bu sefer geldi dedim.
Bak gene geliyor. Yanlış numara veriyorsun gene geliyor ısrarla.
<laughs> Doğru numara verdim. Dedim hadi neyse konuşalım, arkadaş olalım. Bu sefer de
Ama ne diyorsun, ne söyleyeceksen söyle. Bir yeter be. Aa diye.
telefonu çalındı. <laughs>
Aa! Yazık.
Evet.
Ay yazık.
Telefonu çalındı.
Ee?
Ondan sonra tekrar geldi numaramı istedi. Bu sefer numaramı verdim.
Ha?
Konuşmaya başladık. Şiirler yazmaya başladı.
Çok.
Benim arkadaşım vardı. Hem akrabam hem arkadaşım yanımda vardı. Bana biri böyle şiirler yazsa ben çoktan sevgili olmuştum dedi. Ben hala tereddütteydim. O öyle deyince tamam neyse
Ne süründürmüşsün be Kübra adamı ya.
Çok çok.
Ay, oğlun adı neydi?
konuşalım dedim.
Hasan.
Hasan'a neler yapmışsın? Ee?
Sonra konuşmaya başladık.
E artık konuş.
Üç ay sonra istemeye geldi. Her gün bizdelerdi. Ailem hiçbir zaman istemedi.
Her gün. Her gün geliyor.
Vermediler.
Yok.
<laughs> Vermediler.
Ama ben aldım.
Ama da askerliğini yapmamış.
Ben gelinimi kazandım.
Bu ne ısrar kıyamet yani?
Vazgeçmiyordu Zuhal
Aşık
Oğlumdu o
Hanım.
olmuş.
e, şey.
İlla alacaksın, alacaksın. Ben bunu eve koyacağım, ondan sonra askere gideceğim. Yürü.
Biblo mu bu alacaksın eve koyacağım? Allah Allah.
Yani ben ondan vazgeçmem. Ben askere gittiğim zaman başkasına verirler.
Ha, kaybedeceğinden korktu.
Ya kaybedeceğinden. Çünkü çok seviyordu.
Bir yıl mı yaptı askerliğini?
Evet.
Bir yıl yaptı, evet.
Bir yıl yap. Bir yıl bekledin evli.
Evet evet.
Çocuk var mıydı o zaman?
Kızım vardı.
Sen de Allah'tan hiç gönlün yokmuş evlenmeye şeye ha.
<laughs> Vallahi yoktu Zuhal Hanım.
Vallahi billahi. Altı yaşında mı oldu şimdi çocuk?
Nasıl oldu bilmiyorum. Evet, şu an altı yaşında.
Allah bağışlasın. Tek mi?
Allah razı olsun. Yok, bir tane de oğlum var.
Hiç yalnız kalmadılar ki.
Beş yıl sonra ama.
Aa!
<laughs> Bir tane erkek çocuğum oldu.
Allah bağışlasın.
Enes adı.
Ne kadarlık oldu şimdi Enes?
Bir buçuk yaşında.
Bir buçuk. Güle güle büyütün. Şansı bahtı açık olsun inşallah.
Amin. Allah razı
Amin inşallah.